Kasap
Hayallerim gitti, sarmaşık kaldı. Sarılıp bürünüp giden de vardı. Ben ise sadece sigaramı sardım. Onlar kırdı, ben tamamladım. Sen bana şans vermedin Samuel Eto'o. Yaptın sen hep bana veto. Kalır ortada paran, burası getto. Gözlerinde kaldım, o yüzden de ben kazandım. Gözlerin aklımı sürekli kamaştırdı ama ben buna kanmadım. Artık da seni anladım. Sen bana sabır ver Allah'ım. Herkes birer aktör, hayatımsa film. Çok acı çektim, sağdaki dilim. Bitti benim artık enerji pilim. Oldum başkasının ama söyle kimin. Hayallerim gitti, sarmaşık kaldı. Sarılıp bürünüp giden de vardı. Bense sadece sigaramı sardım. Onlar kırdı, ben tamamladım. Sen bana şans vermedin Samuel Eto'o. Yaptın sen hep bana veto. Kalır ortada paran, bura getto. Anladın mı şimdi? Gecelere yatamam, resimlere bakamam. Kurulmadan duramam, hiç sebep olamam. Sizin hayatınızda iyi adam olamam. Artık bunu kabullenmeliyim bence.